Evet, ben terk edilmiş bir adamım. Hadi durmayın, bana hakaret edin. Bondita'ya ettiğiniz gibi bana da hakaret edin. Bondita'ya ettiğiniz gibi etmeye devam edin bana da. Hadi, hadi. Atın bunları. Bunları da atın. Atın üzerime bunları. Hadi atsanıza. Terk edilmişler nasıl aşağılanıyorsa beni de bu şekilde aşağılayın. Hemen şimdi bana hakaret edin.
Siz ne diyorsunuz Bay Anirudh? Erkeklere terk edilmiş denmez ki.
Çok doğru dedin. Böyle hakaretler ancak kadınlara edilir, öyle değil mi? Böyle laflar sadece kadınlara söylenir, erkeklere değil. Sadece kadınlara hakaret ediyorsunuz. Çünkü sadece onlara gücünüz yetiyor. Neden peki bu kötülük ha? Kadınlara yapılan bu haksızlık niye? Söyleyin bana. Siz içinde kadın olmayan bir hayat düşünebiliyor musunuz? Söyleyin. Var mı düşünen ha? Söyleyin bana. Hadi. Cesaretiniz yok mu? Konuşsanıza hadi. Yok. Yok, çünkü her kadın birinin ya annesi ya kızı ya da eşidir. <laughs> Benim eşim beni terk etti. Talihsiz olanlar kadınlar değil. Kadınların terk ettiği erkeklerdir ve ben bunun kanlı canlı örneğiyim. Tam da karşınızda duruyorum. Şimdi sizden ricam bana hakaret edin. Tıpkı kadınlara ettiğiniz gibi.
Avukat bey.
Şu anda kimsenin gözlerinin içine bakamıyorum bile. Terk edilen kadın talihsiz değil, sadece bir kurbandır. Üstelik toplum yüzünden kurbandır. Adalet her kadının hakkıdır. Bondita'nın kimsenin acımasına ihtiyacı yoktur. Beni anlıyor musunuz? O kendi sorununu kendi çözebilir. İhtiyacı olan tek şey annesinin kucağıydı. Sadece annesinin şefkatiydi. Beni anlıyor musunuz? Annesi için istedi saygıyı. Sadece, sadece annesi için. Ama siz huzur içinde yaşatmadınız bile onu. Ona sadece haksızlık ettiniz. Bondita'nın suçlusuyuz. Hepimiz suçluyuz. Ve neticede o da bizi terk etti. Tanrı bilir şimdi nerelerdedir. Bondita.
Bondita?
Anne.
Bondita! Bondita nerede? Hayal meyal birinin gelip onu aldığını hatırlıyorum. Bir şey söylüyordu.
Sumati kimse gelmedi. Sen de kendinde bile değildin. Nereden çıkartıyorsun? Bondita kaçtı Sumati. Bondita kaçtı.
Hayır. Hayır. Bu olamaz. Lütfen biri bana Bondita'nın nerede olduğunu söylesin. Kızım nerede? Bu işin içinde bir iş var, söyleyin.
Söylüyorum ya işte, Bondita kaçtı.
Bondita nerede? <laughs> Gidip onu bulacağım.
Anne, anne.
Çekil! Yeter. Yeter artık oğlum. Bay Anirudh. Yeter artık. Yeter. Sen kızımı terk ettiğine göre aramızda hiçbir bağ kalmadı. Öyle değil mi? Aramızda hiçbir bağ yok artık. Söylesene. Küçücük bir kızı terk ettin. Sana güvenmiştim. Ve siz gidip bana kızımı geri getirin. Bondita'mı geri getirin. Çabuk! Onu istiyorum. Kızımı evinden kovup attınız. Ona hiç rahat vermediniz. Onu terk ettiniz. Ve siz o küçücük kızın annesinin yanında bir an olsun huzur bulmasına bile izin vermediniz. Sadece, sadece bir an bile izin vermediniz. Bana kızımı geri verin. Bu ne biçim bir toplum? Kadına, kadın gibi davranılmayan, hatta insan yerine dahi konulmadığı bir toplum. Canınız isterse yanınızdan ayırmıyor. İstemezse kapıya koyuyorsunuz. Gelenekleriniz yerin dibine batsın.
Anne.
Eğer senin verdiğin suyu içersem kızımın yüzüne nasıl bakarım ben, söyler misin? Nasıl bakarım?
Anne.
<laughs>
Lütfen. Lütfen affet beni anne. Şayet eğer affetmeyeceksen de beni cezalandır anne. Her türlü cezaya razıyım ben.
Hayır. Hayır, seni asla affetmeyeceğim. Senin cezan bu işte. Git. Defol.
Hadi çabuk ol biraz.
Kızım onca hakarete maruz kalırken neredeydin? Çok acılar çekti. Bugün karşıma gelmiş benden af diliyor. Vicdanını rahatlatmak için. Erkekler için ne kolay. Söylesene oğlum. Yani Bay Anirudh. Söylesene hadi. Ne duruyorsun?
Hayır anne. Vicdanım ancak Bondita beni affederse rahatlayabilir anne. Beni anla.
Dikkat etsene be adam. Hadi hallet şu tekerleği.
Sana yemin ediyorum. Sana yemin ediyorum ki anne, Bondita'yı geri getireceğim.
Tren istasyonuna kadar yürüyecek miyiz? Bir şeyler yapsana.
Evlilik hayatımız benim yüzümden dağıldı. O yüzden Bondita'yı bulup eve geri getirene kadar ben de eve geri dönmeyeceğim anne. O vakit ben onu atmıştım, şimdi kendimi atıyorum. Ona yaptığımın aynısını kendime yapıyorum.
Dur. Hey! Kalk hadi. Bondita! Uyan!
Ben de seninle geleceğim. Onu bulmak için.
Hayır anne. Güvenini kırdığımı biliyorum. Rica ediyorum bana bir şans daha ver anne. Her neredeyse Bondita'yı alıp bulacağım ve sana geri getireceğim. Sana söz veriyorum anne.
Hey! Kalk dedim. Sana söylüyorum, kalksana.
Anne, kendine iyi bak lütfen. Bondita'yı bulup sana geri getireceğim.
Nasıl bulacaksın onu söyler misin?
Eğer içimden geçenler doğruysa anne, onu muhakkak bulacağım. Bondita her zaman benim mutluluğumu düşünürdü. Ama şimdi bana o yol gösterecek anne.
Bırak. Lazım değil. Hadi gidelim buradan.
Git Anirudh. Hayır dualarım her zaman seninle. Lütfen Bondita'yı bul. Lütfen kızımı bul, lütfen. Git Anirudh, bul onu.
Lütfen anneme iyi bakın. Tıpkı Bondita'nın Sampurna'ya baktığı gibi. Onun evliliğini kurtarmıştı. Bondita'nın kaybolmasından siz sorumlusunuz, öyle değil mi? Şimdi bunu kendiniz için yapın.
O nasıl laf öyle Anirudh? Biz neden sorumlu olalım? Bondita benim kızım sayılır. Ben hiçbir zaman Sampurna ve Bondita arasında bir ayrım yapmadım. Kocasının evinden dönmesine rağmen mutlu olduk biz. Sürekli Gandhi'den bahsediyordu bize. İlim varsa eğer uğruna savaşmaya değer. Bunu mırıldanıp duruyordu sürekli.
İlim varsa eğer, uğruna savaşmaya değer. İlim varsa eğer.
Küçük bir kız çocuğundan bahsediyorsun değil mi?
Evet, evet.
Hani şu herkesi sinir eden.
Ben onu köyde gördüm. Evet. Ne istiyorsun?
Ne istiyorsam istiyorum.
Bak, bu çiçekleri dua töreni için şehre götürüyoruz. Bizi böyle bekletirsen solarlar. Bırak gidelim.
Hayal meyal birinin gelip onu aldığını hatırlıyorum.
Demek o adam Bondita'yı kaçırdı. Derhal derhal gitmem gerekiyor. Bayım, bayım, çiçek yüklü bir kağanı gördünüz mü? Bir kağanı buradan geçti.
Evet, buradan dümdüz gitti.
Dümdüz mü? İçinde... Tamam, teşekkür ederim. Burada yol ikiye ayrılıyor. Acaba Bondita ne tarafa gitti? Yardımcı olacak kimse de yok etrafta.
Bu da ne böyle?
Kara tahta ve tebeşir. Sana aldım.
Hadi çabuk dekore edin. Dua alanını güzelce süsleyin. Anirudh her an Bondita ile gelebilir buraya. <laughs>
Anirudh ve Bondita gelmeyecek Bay Triloçan.
Gelmeyecek mi? Aklın yerinde mi senin Munşi?
Yerinde beyim. Az önce Devpuri'den Bondita'nın köyden kaçıp gittiği haberini aldım efendim. Anirudh da onu aramak için peşinden gitmiş efendim.
Ben nasıl bir günah işledim? Resmen kendi ellerimle onları sürgüne yolladım. Ben böyle ne yaptım Tanrım?
Efendim, siz neden kendinizi suçluyorsunuz?
Ya kimi suçlayayım Bihari? Bu evin büyüğü benim. Anirudh Bondita'yı evden kovduğunda onu durdurmam gerekirdi. Anlayışlı olmasını sağlamam lazımdı. Peki ben ne yaptım?
Gururuma ve öfkeme yenildim. Evimizin ışığı gitti artık. Evimi kendi ellerimle karanlığa gömdüm yani. Ben bunu nasıl yapabildim?
Bu senin mi?
Hayır. Ben bunu yerde buldum. Kızın birisi yürürken düşürdü.
Bu Bondita.
Ne peki bu? Oyuncak mı?
Hayır. Bu oyuncak değil. Hayatını değiştirebilecek bir güç, beni anlıyor musun? Kadınları haklarına kavuşturacak eğitimin ilk basamağı bu. Bu seni gelenekten geleceğe taşıyacak tek şey.
Kızı tanıyor muydun?
Tanıyordum ama anlayamıyordum. Ama şimdi anlıyorum.
O zaman alın bunu. Ona bunu verin.
Otur şöyle, buradan kalkma. Ben bilet alana kadar kıpırdamak yok, anlaşıldı mı?
Avukat bey.
Hey, ver şu gazeteyi.
Lütfen geri ver, ne olursun. Geri ver ne olur.
Bunu sizden geri alabilir miyim acaba?
Parasını verirsen alırsın.
Ama benim param yok ki.
Bedavaya mı almak istiyorsun yani? Ne sandın? Babanın dükkanı mı burası?
Ama orada benim kocamın fotoğrafı var. Bana sadece o sayfayı ver. Gerisi sende kalabilir. Onlara ihtiyacım yok.
<laughs> Benden yırtık gazete alacak kişi anca delinin teki olur. Hadi git başımdan da işimi yapayım.
Sana verecek param yok ama yanında çalışabilirim. Dükkanını temizlerim, ne dersin? Sonra da sen bana kocamın fotoğrafının olduğu sayfayı verirsin. Olur mu böyle?
Uğraştırma beni. Git hadi.
Bu yol tren istasyonuna gidiyor. Bondita orada bir yerlerde olmalı. Affedersiniz, size bir şey soracağım. Buralarda acaba sarı giyen ufak bir kız çocuğu gördünüz mü? Gandhi'nin en sevdiği şarkıyı söyleyen bir kız duydum. Kaan'ı arabasında sandım. Sesi o kadar...
Buraya nasıl geldi bu? Eğer kızı görürse her şey mahvolur. Kız nereye kayboldu? Kocası buldu mu yoksa?
Affedersiniz. Küçük bir kız arıyorum da acaba görmüş olabilir misiniz? Sarı giyiyor olmalı. Pek de lafazandır.
Yürü. Hadi tren kalkacak. Yürü.
Küçük müydü?
Evet.
Dişleri böyle üst üste miydi?
Aha.
Daha demin buradaydı.
<laughs> Tamam. Bondita. Peki nereye gitti?
İnatla bir gazete almak istedi. İçinde kocasının fotoğrafı mı varmış ne anlamadım. Bir türlü elinden bırakmadı.
Gazete mi? Hangi gazete?
Bu işte. Bak. Baksana. Yırtmış bile. Kocasının fotoğrafı varmış diye bu gazeteyi almakta ısrar etti. Ama parası olmadığı için vermedim. Yırtıp almış, yok yere beni kayba soktu.
Efendim, o gazetenin ederi tam 4 rupi.
Kız sayfayı yırtınca gazetenin de hiçbir değeri kalmadı ama. Kim bilir belki bu bile fazladır. Bondita. Affedersiniz, küçük bir kız görmüş olabilir misiniz acaba?
Küçük mü?
Evet.
Kalküta'ya giden trene binip gitti.
Gitti mi dediniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.